altıncı Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Sayfa otuz sekiz Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. altıncı Sınıf Sosyal Bilgiler Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa otuz sekiz aşağıda, sosyal yardımlaşma ve dayanışmayı destekleyici faaliyetler verilmiştir. Sınıfınızda beşer kişilik gruplar oluşturunuz. Her bir grup bu faaliyetlerden birini ya da sizin düşündüğünüz bir faaliyeti seçerek yönerge doğrultusunda gerçekleştiriniz. Yaptığınız çalışmayla ilgili sunu hazırlayarak sınıfta paylaşınız. Öğrencilerin simit parası ihtiyaç sahiplerini sevindiriyor Niğde. Yunus Emre Anadolu Lisesi öğretmen ve öğrencilerinin kurduğu Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Kulübü üyelerinin başlattığı Haftada bir Türk Lirası bağış kampanyası kapsamında, bağış kutusunda toplanan paralarla her ay ihtiyaç sahibi yedi aile sevindiriliyor. Okulda oluşturulan yardım köşesine koydukları bağış kutusuna, gönüllülük esasıyla her hafta bir lira bağış yapan öğrenciler, belirledikleri ihtiyaç sahibi yedi aileye ayda üç yüz er Türk Lirası veriyor. Ayrıca üç aydır faaliyetlerini sürdüren kulüp üyeleri, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nden de isimlerini aldıkları ihtiyaç sahibi ailelere ulaşarak onlara maddi destek sağlıyor. Artan parayla aldıkları oyuncakları sevgi evlerinde barınan çocuklara hediye edip onların yüzünün gülmesine vesile oluyor. Birinci yukarıda öğrencilerin yaptığı faaliyetin amacını söyleyiniz. Cevap, fakir ailelere ufak da olsa maddi bir destek sağlamak. İkinci yardım alan aileler ve sevgi evlerindeki çocuklar neler hissetmiş olabilir? Söyleyiniz. Cevap, bence çok ihtiyaçları olduğu ve bu ihtiyaçlarını bu şekilde üzeri örtülü şekilde giderecek bir destek aldıkları için mutludurlar. Aynı zamanda minnet de beslemektedirler. Üçüncü Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Kulübü'nün yaptığı bu faaliyeti toplumsal birlik ve dayanışma açısından değerlendiriniz. Cevap, bence çok değerli bir yardımlaşma ve sosyal bilinç örneğidir. Çünkü çocuklara bu yaşta birliğin, yardımın önemi kavratılmakta, aynı zamanda da ihtiyacı olan ailelere yardım eli uzatılmaktadır. Dördüncü siz de okulunuzda yaptığınız benzer faaliyetlere örnekler veriniz. Cevap, biz de geçen sene bir kaza sonucu sakat kalan arkadaşımız Asrın için para biriktirip bir akülü sandalye almıştık. Gözyaşlarına hakim olamayan Asrın'ın mutluluğu görülmeye değerdi. altıncı Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Sayfa otuz sekiz Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.